Sizinle beraber nasıl hesabınız silindiyse yeniden girebilirsiniz. Çünkü ben size onu göstereceğim. O zaman <laughs> başlayalım. Arkadaşlar ya ben bir şey soracağım. Şu robot neden çalışmıyor? Bunu merak ediyorum ben. Şundan dolayı mı acaba çalışmıyor? Niye çalışmadığını hiçbir şekilde anlamadım. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bu hesabımı yapacağım. Bu. Ona istek alabilirsiniz. Ama ne olursunuz en azından şu Hello Kitty evini alın. Hayalimdeki evini alın. Herhangi bir ev alır. Hatta bunu göstereyim. Belki hesabınıza girip elmas ya da şunu alabilirim. Ne alabilirim? Göstereceğim. Nerede bu? Nerede? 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 Bunu alırım size. Bunu alırım ya da bunu alırım. Param hangisine yeterse. Buna kadar biriktiririm. Ya zırh alırım. Uçan zırh kalpli. Herhangi bir şey alacağım sizin için. Ev alırım hatta. Roket evini alırım sizin için. Cidden alacağım. Siz de bana şey alın. Karşılığında da bana herhangi bir Hello Kitty evini alabilirsiniz. Bence şey olabilir. Yeni olanını her ya da herhangi ya şu normal evini olan ya da şu normal şey olan yeni burger evi. Ben size 900 elmas toplayıp alırım uzay evini. Şimdi videoya başlayalım. Evet, şimdi hesaptan çıkış yapacağım. Çıkış yaptım. Çıkışımı yaptık. Gördüğünüz gibi yine oyuncu demeyeceğiz. Yani eğer hesabınız elindeyse izleyebilirsiniz bu videoyu. Zaten bir hesabım var, tıklıyoruz arkadaşlar. İlk başladığı, eğer hesabınızı kaybettiyseniz, yani şifresini biliyorsanız, yani o hesap eskiden kaydettiğiniz hesabınıza yeniden girebilirsiniz. Ya da başka hesap, zengin hesaplara da girebilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Şimdi benimki Mert Taşlıca Hotmail.com 80 81 49 64 64. Tamam. Giriyorum arkadaşlar. Girdim. Göreceksiniz zaten. Bakın giriyor. Siz de girebilirsiniz. Başkaları ama arkadaşlar benim hesap şöyle. Eğer hesabıma zırh ya da ev alırsanız size roket evini, zırh alırım. Belki ne bileyim şeyi alırım. Şey gelmiş bir istek. Cemre'den gelmiş. Okey. Kaydettim. Şimdi gördüğünüz gibi hesabımıza girdi. Ben başka hesaplara giremiyorum. Çünkü giremiyorum. Neden olduğunu asla ama asla bilmiyorum. Zengin hesabı giremiyorum eskiden. İki tane çok güzel bir zengin hesap vardı ama hatırlamıyorum. Bir daha hatırlamıyorum. Ve kendime şu an para biriktiriyorum. Yani inşallah alırsınız ya. Ben çok istiyorum gerçekten. Ben alamadım. Kredi kartı, <clears throat> yani kredi kartıyla asla olmuyor. Ben denedim. Ama bu oyun Türk mü arkadaşlar? Benim güzel haberim yok. Bu oyun Türk mü? Olabilir. Türk. Fark ettim. Ama Roblox'ta Robux alamadım. Neden? Çünkü Roblox İngilizce mi? Çünkü Roblox'u ben çok oynuyorum ama ya siz nasıl Robux alıyorsunuz Roblox'u? Kredi kartıyla mı alıyorsunuz? Ben çünkü dayım almış bir tane ama ben de olmuyor. Alamadım ben. Hayalimdeki o Robux'lar yok oldu. Yok, oyun. Yarın bayağı video çekeceğim sizler için. Çünkü ben de biraz sıkıldım. Video çekmek daha güzel. Bir daha hesaptan çıkıp gireceğim. Bir daha hesaptan çıkıp gireceğim. Öyle istedi canım. Mert Taşlıca Hotmail Nokta com. Şifre 80 81 80 81 49 64 64. Tamam. <clears throat> Bu arada sesimi iyi duyurmaya çalışıyorum derken ne oluyor? Mert Taşlıca hotmail.com. Neden girmiyor? Bilmiyorum. Ama girilsin. Şifre 80 Allah 80 81 49 64 64. Tamam. Bir an girilmedi. Ne olduğunu hiçbir alakam yok. Biri mi girdi acaba oyuna? Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlarımın yanında bir gitmek istiyorum. Hangi arkadaşım? Bu ne? Şey, şaka mı bu ya? Burada arkadaş istiyor olmaz. Arkadaşlık istiyor olmaz. İstemiyorum. Olmaz da. Ama belki bir dakika şey ne? Bir kişi için aya. İnsanları iyi ama ben şimdi yapmam. Belki sabah yapabilirim. Ekibim olsaydı iyi olurdu aslında. Yapabilirdim. Ne duruyorsun orada? Biri ne yapıyor ya? Orada biri ne yapıyor? Anam. O ne? O ne? Çok güzel. Ya şu Hello Kitty evi çok istiyorum ya. Keşke bende olsa. Bir parti mi veriyor? Ya Hello Kitty evini çok istiyorum. İnşallah bana benim hesabıma girip yapabilirsiniz. <clears throat> Alın ki ben çok mutlu olayım.
Ve evi çok güzel, her evi dönüştüreceğim arkadaşlar. İstediğiniz şeyleri yapacağım yani. Mesela arkadaş isteği atabilir, oynayabiliriz. Aslında çok güzel olur. Ben de eğlenirim. 7 yaşın, 8 yaşındaki beni çok mutlu edersiniz o zaman. Lütfen alın. Çünkü ben çok istiyorum. Ama bence şey evi olabilir yani. Şu 25 liralık evi olabilir. 25 liralık evi almak istiyorum ben. Çünkü o çok güzel. Keşke UFO evi olsaydı. Tüh be. Ufo evi de gitti. Güzelim Ufo ev. Oysa ki ben alacaktım ama alamayacağım sanırım. Auzubillah. Korktum ya. Neyse ben bu eve bir gireyim. Bir bakayım. Sahibi nasıl evi düzenliyor? Daha yeni mi aldım şimdi? Neyse arkadaşlar. Neyse beğeni atalım bari. Bari beğeni atalım. Attım. Bu ne? Diğer oyuncuların iki evine beğen. Aa! Sanırım iki oyuncunun evini beğendim diye para geldi. 300 lira. İyi. Tamam. Arkadaşlar ben sizin için güzel videolar çekmeye çalışıyorum ama bazen çekemiyorum. Yani söz bayağı bir video çekerim. Yani 7... Bir dakika, roket evi mi var? Bayağı bir videolar çekebilirim sizler için. Bunun için de lütfen şey alın. Çünkü ben Hello Kitty evini alarsınız. Her gün belki buluşuruz derken ne oluyor? Hesaptan çıktı. Alırsanız o kadar çok sevinirim. Şu 21 lira mı? İşte hani yeni gelen Hello Kitty evinden bahsetmiyorum. Diğer ki ev daha büyük, daha güzel yani. Allah. Ya Hello Kitty yazıyordum ya. Mert. Bir dakika ben.
Tamam, yazdım. Şimdi giriyorum bayağı. Basbayağı giriyoruz. Şükür geliyor. Yani şöyle demek istersem, Hello Kitty evinden bahsettiğim için özür dilerim. Ama gerçekten de çok isterim. Ama olmadı. Ne olursunuz ya, alın. Ben çok isterim. Ve beni de çok mutlu edersiniz. Belki hep oyunlar oynayabiliriz yani. <clears throat> Siz benim takipçimsiniz. Her gün oyun oynayabiliriz yani. Bana istek atın. Şöyle isteğim. Nerede? Heh. Bakın buradan bana istek atabilirsiniz. Ben sizden Hello Kitty evimle çok güzel oyunlar oynayabiliriz. Belki şey yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle olsun. Hello Kitty evini alarsanız görev ceza gelecek, soru cevap gelecek, her şeyden gelecek arkadaşlar. Söz veriyorum. Söz de söz. %1. Bu petten çıktı bu arada bana. Ben bu peti çok istedim ve şansıma tek fekle çıktı aldım. Valla. Ne yapalım, ne edelim? Arkadaşlarım bilmiyor. Biraz hadi gidiyorum. Gidiyorum ben artık. Gidiyorum. Gidiyorum arkadaşımın yanına. Acaba nerede? Başka bir yerde olsam zaten şaşarım. Feyzullah. Neredeyim ben? Allah Allah. Ne lan? Dedim ben. Arkadaşımın yanına gidecektim ama başka bir yer. Ve burada çok az ev var. Şuralar bomboş bile. Neden ki böyle ya? Ben arkadaşımın yanına gidecektim. Ve bu ev bomboş. Tek bunlar var. Bu ne? Arkadaşım bile oyundan çıktı. Ne yapacağım? Kaldım burada.
Biri özel dünya mı açtı? Biri özel dünya mı açtı acaba? Çünkü ben biraz garip oldu da. Bu biraz komik yapalım. Sen ben bunu kaydettim mi? Evet. Neyse bu çok güzel de değil. Neyse. 20 tane. Aslında bu normalce kalabilir. Ama ben güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şöyle güzel bir şey yapacağım. Bir pijamalık gibi bir şeyler, bir şey. Mesela yapacağım. Garip olacak işte. Yani. Bildiğiniz bayağı bir garip olacak. Ajan yapalım mı? Yok, olmaz. Vazgeçtim. Neyse ben kedilik kıyafetimi giyeceğim. Pijamalık giyeyim de evime gideyim. Evime de uzak. Ne yapayım? Hoş. Neyse iyi oluyor. Hoşuma gidiyor. Merhaba. Merhaba. Çok güzel. Ev almayı düşünüyorum ama ucuz bir ev almayı düşünüyorum.